Fakir T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün yine farklı bir konuyla karşınızdayız. Ee, gördüğünüz gibi burada efsane olan lav taşlı mangalımız var. Şu içindeki e, pisliği görüyorsunuz. Bu aldığımızdan beri temizlenmemiş hali. Şu görüyorsunuz, her şey, her şey var içinde. Ee, şimdi arkadaşlar bunu nasıl temizleyeceğiz? Şu teli içinden çıkardık. Bunu çıkartıyorsunuz zaten. Bunu da temizleyeceğiz. Bunu içinden şu şekilde çektiğiniz zaman çıkıyor zaten. Bunu çıkardınız. Lav taşlarını biz üstüne aldık bunları zaten. Kusura bakmayın, sesim biraz e, kötü geliyor. Biraz rahatsızım. Bakın arkadaşlar, şunu da çıkaracağız. Bu yerinden ayrılıyor. Şurada vidası var, görüyorsunuz. Şimdi şu şekilde açalım bunu. Muhtemelen bu vidanın altında e, somunu var. Bunu tutan. Evet, somunu gibi bir şey var. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan çıkardık ve şu e, gaz yerinde şöyle çektiğiniz zaman çıkıyor buradan. Bu vidayı kaybetmeyin. Bu vidayı güzel bir yere koyun. Bakın bu bayağı bir paslanmış, kararmış, görüyorsunuz. Ve bunun içinde muhtemelen şuralarda şu gördüğünüz, görmüş olduğunuz deliklerden yağlar da girmiştir. E, ilk önce bunları nasıl temizleyeceğiz? Bakın burada yağlar falan var zaten. Bu da bayağı bir şey olmuş. E, bunu bulaşık teliyle de telleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama şu deliklerden e, çöp şişle deliklerden sokun arkadaşlar. E, bunu ocakta ocakta ısıtarak şuralardan, yani sadece şurası bir açık ve delikler şunlar kapalı. Şuradan e, ısıtarak yağların şu şekilde yapıp çıkmasını sağlayın. Bakın mesela toz dökülüyor. Toz nasıl dökülüyorsa yağ da o şekilde dökülür. E, veya da ısıttıktan sonra şu şekilde yapıp arkadaşlar buralardan böyle damlamasını sağlayabilirsiniz. Ama muhakkak ısıtmanız lazım ki içindeki yağlar erisin ve şu şekilde ters çevirdiğiniz zaman aksın. Bunu bu şekilde temizleyeceksiniz.
Bu bittikten sonra bunun temizliği, ama gerçekten e, iyi bir temizliğe ihtiyacı var. Çünkü şu an şu dokunduğum zaman bayağı bir şey. Şunun içini görüyorsunuz. Bunun içinde zaten e, yani çöplük, bildiğin çöplük olmuş. Bunun içi de güzel bir şekilde temizlenecek. E, ayrıca şurada fırın camı var. Fırın camını da sökeceğiz. E, şurada iki tane vidası var. Bunu da, onu da ayrı temizleyeceğiz. Onun haricinde etrafını falan e, temizleyeceğiz. Çünkü bayağı bir yağlanmış. Yani lav taşları olduğu için biz buraları hiç görmemiştik. Şimdi görüyoruz yani. E, o şekilde temizleyeceğiz. E, bayağı bir iyi bir ciplemeniz lazım arkadaşlar. Bakın az önce vidanın altındaki şey bu. Bunları kaybetmeyin. İyice bir e, terleyin, cipleyin. Ondan sonra iyice bir kurulayın e, şey yaptıktan sonra. Şimdi ben bunları hepsini tek tek temizleyeceğim. Ondan sonra sizlere e, göstereceğim. Siz de o şekilde yaparsınız. Detaylı bir e, video olsun istedim. Böyle her şeyi atlamak istemedim. Şu şeyleri de çıkartabilirsiniz. E, tutma yerlerini de çıkartabilirsiniz. Bunlar da vidalı zaten. Makinenin her şeyi, mangalın her şeyi vidalı zaten. Demonte, yani o şekilde çıkartıp bir yandan da kolayca temizleyebilirsiniz. Onun haricinde e, zaten gördüğünüz sö- sökülmesi kolay. Her şeyi temizledikten sonra geri takıyorsunuz, vida alıyorsunuz. Ondan sonra yine bu teli koyuyorsunuz ve üstüne lav taşlarını da yerleştirdikten sonra e, yakmaya başlayabilirsiniz. Bakın şu bunlardan bazılarından şey gelmiyor arkadaşlar. Ateş gelmiyor. Siz ilk önce bunu e, çıkarmadan önce bir bakın. Nerelerden ateş geliyor gelmiyor. Ona göre e, hepsini deli, deliklere e, çöp şişesi sökün sokun. Ondan sonra bir daha deneyin. Eğer ateş yanmıyorsa dediğim gibi içindeki yağ e, bu gaz yerinden boşaltmanız gerekiyor. Ters çevirerekten veya bu deliklerden dökülürse, damlarsa buralardan yapmanız lazım ama tabii biraz sizin için zor olacaktır. Çünkü e, ocakta ısıtıp yapmanız lazım. Biraz meşakkatli ama yani bunu başka bir temizleme yolu yok. Yani buraları açamazsınız zaten. Açılacak gibi değil buralar. Bir burası var. Buradan dökülür veya şu deliklerden. Bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Ben daha önce hiç yapmadım. <coughs> Ben de ilk defa deneyeceğim.
Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Yani ben şu anda yapabileceğiniz şeyleri söylüyorum. Yani ben bunu senelerden beri kullanıyorum. Mangal güzel, yani e, tadı da güzel yapıyor. Şimdi bir de bayram geldiği için, bugün bayramın gerçi dördüncü günü. Ben e, çalışıyordum üç günden beri, dört günden beri bayram yaşayamadım. İnşallah bugün bunu kullanacağız. Pikniğe gideceğiz eşimle beraber. Orada kullanacağız. O yüzden iyice bir temizlemem lazım. Temizledikten sonra arkadaşlar sizlere tekrar göstereceğim. E, lav taşlarını değiştirin. E, aynısını kullanmayın. Bakın bizim kullandığımız lav taşları bunlardı en son. Bunların değişmesi gerekiyor. Onun haricinde söyleyeceğim başka bir şey yok arkadaşlar. Ee, dediğim gibi temizledikten sonra tekrar görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi elimizden geldiği kadar bunu temizledik. Tabi yine yağları falan var ama en azından kurumunu falan aldık. Şurayı gösterebilirsek bayağı bir pislik çıktı. Şöyle bayağı görüyorsunuz. Bayağı bir pislenmiş. Ya bunlar e, lav taşları üstte olduğu için, alt taraf gözükmediği için bayağı bir şey e, çıktı içinde yağ, yağ işte yağ, toprak bilmem ne bir şeyler işte bir sürü. E, onun haricinde camını ben şu vidaları çıkartarak camı buradan çıkartıyorsun arkadaşlar. Altında iki tane pim var. Uzun şu kadar pimleri var. Onlar e, menteşe görevi görüyor. Bu vidaları açtığınız zaman, camı çıkarttığınız zaman o şeyler de çıkıyor zaten. Bunların arasına sıkıştırmış. Yani camla şunun arasına sıkışmış. Menteşe gibi, gibi iki tane bir burada bir burada var. Bunları açtığı zaman zaten çıkıyor. Şunu da söktüm. Bunu da ayrı, ayrıca vidasından çıkardım. İyice temizlemek için. Güzelce bunu e, deterjanla bulaşık teliyle terledim. Böyle temiz oldu. E, onun haricinde şimdi bunun içi bu kadar temizleniyor arkadaşlar. Yani yağ şey bu kadar şey olmaz. En önemli parça şu, şunu göstereyim. Ben bunun e, üstündeki kalın yağları, ondan sonra böyle kurumlaşmış olan şeyleri şey yaptım. E, bunu parlatmanız kolay değil arkadaşlar. Yani ben şey yaptım ama en azından şu şeyleri biraz parlatabildim. Deliklerin olduğu yerleri. Arkası da böyle görüyorsunuz. E, içini nasıl temizledik? İlk önce arkadaşlar e, bu deliklere dediğim gibi e, çöp şişle ilk önce böyle batırıyorsunuz tek tek. Biz o şekilde yaptık. Ondan sonra şu şekilde biraz eğimli bir şekilde e, lavabomuzun şurası lavabonun oraya gelsin. Şu şekilde tutarak sıcak kaynar suyu arkadaşlar buradan başlayarak böyle dökün sırayla. Yağlar akmayabilir ilk etapta ama e, Onun öncesinde buradan sıcak suyu dökün. Ondan sonra şu şekilde yap yaparaktan elinizi yapmadan şu şekilde yaparaktan şuralardan su gelmesini sağlayın. Zaten buradan su gelecek. Başka çıkış yeri yok çünkü. Bu yağlar eriyecek arkadaşlar. İkinci bir yöntemde yine şu şekilde, yani delikler alta gelecek şekilde ocağınızın üstüne koyun. İki gözü de açsanız olur. İki gözü açtığınız zaman şu şekilde koyduğunuz zaman hafif de tabii eğimli durması lazım. O şekilde de yağlar eriyip akabilir. Biz iki yöntemi de denedik. İkisinde de başarılı olduk. Ee, bunun içinde şu anda yağ yok arkadaşlar. İlk üflediğinizde bakın şurada e, gaz yeri var ya. Buradan üfleyin. Ben az önce üfledim. En başta hava gitmedi içine. Yani delikler bayağı bir tıkanmış. Ondan sonra temizledikten sonra buradan üfledim. Yani çok e, bayağı bir şey yapmanız lazım. Sert üflemeniz lazım. Nefesiniz kuvvetliyse. Zaten e, açıldığı zaman rahat bir hava gidecek yani. Üflediğiniz zaman oradan buradan çıkacak. Yani ben şu şekilde şey yapayım. Bakın rahat bir şekilde hava gidiyor üflediğim zaman. Tabi burayı temizleyin, ondan sonra üfleyin. Sonra vay arkadaş senin yüzünden bir kaptık demeyin bana. Şimdi <clears throat> bu da tamam. Bunu bu şekilde yine yerine monte edeceğiz. İlk önce gaz yerini geçiriyoruz. Evet. Şu eldiveni çıkarmam lazım. Eldivenle işler, ince işler biraz zor oluyor. Şimdi bu vidası alttaki somun. Bu da vidası. Elde de böyle çevirebiliyorsunuz yani çok şey değil. Zor bir şey değil. Ama tabii ki her ihtimal karşı siz bir kere de tornavidanız varsa tornavidayla yıldız. Yoksa makinenizle şöyle Sıkabilirsiniz. Bakın. Bu şekilde oldu yani, sağlam bir şekilde. Şuralar sallanıyor, buralar sadece şurası tuttuğu için sallanıyor. Evet, bu telimiz, teli de gördüğünüz gibi bakın. E, eşim bayağı güzel temizlemiş. Eline sağlık. Yani tabi pas falan var gibi gözüküyor ama pas değil aslında. Bunu da şu şekilde yerleştiriyorsunuz. Yalnız dikkat edin, şuralar tam otursun arkadaşlar. Biraz hafiften eğimli. Bu taraf biraz şeyde kalıyor. Şurayı biraz bastırmamız gerekiyor. O da çok etki edebilir arkadaşlar. Biz bunu kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında bu videonun devamı. Ee, biz mangalımızı temizlemiştik. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde göstereyim ben size. Bu kadar temizleniyor. Ee, şunu da temizlemiştim. Zaten videonun başlarında, ortalarında göreceksiniz. Şimdi yakacağım. Yeni tüp aldık. Her şeyimizi bağladık. Yakacağım, bakalım nasıl çalışacak. Önemli olan bütün şeylere e, yanması, bütün deliklerden şeyin gelmesi, ısının gelmesi. Evet, tüpü açabilir miyiz? E, şu anda dağılması lazım. Biraz fazla açabilir miyiz? Evet, dağılıyor, evet, dağıldı. Şu anda şu tarafa da geçmesi lazım. Şimdi yeni temizlediğimiz için biraz sıkıntı olabilir. Oralara geçmedi yalnız. Oralara evet, ateşi tutabilirsek. Evet. Alayım ben şöyle telefonu. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bakın şu anda bütün gözler yanıyor. Hiçbir eksiklik yanmayan bir göz şu anda ben göremiyorum. Bilmiyorum siz görebiliyor musunuz? Yani e, birkaç tane olabilir. Onlar da e, hani gaz gitmediği için olabilir. Çünkü diğer taraflara bazen zor gaz gidiyor. Ondan olabilir ama şu şekilde normalde e, yaptığınız zaman etinizi falan e, orantılı bir şekilde pişer. Bu şekilde e, ne yapacağız? Bunun üstüne lav taşlarını dizeceğiz. E, biz eski lav taşlarını kullanacağız. Kahverengiler daha iyi, beyazlar çünkü dayanıksız oluyor. Onları kullanacağız. Evet arkadaşlar, temizlemeyi zaten nasıl yaptığımızı anlattık size.
Beyazlardan koyma istersen, beyazlardan, beyazlardan koyma. Kahverengileri kullanacağız. Bakın görüyorsunuz ateş gerçekten çok güzel bir şekilde yanıyor. Normalde bu şekilde yanmıyor şey olduğu zaman, gözeneklerde olduğu zaman, ama bakın muhteşem bir şekilde sıcak suyla içine yıkayın. İsterseniz ocağın e, şey yapın ama sıcak suyu muhakkak e, içeriden ve dışarıdan görmesi lazım ki gözenekler iyice açılsın, yağlar erisin. Arkadaşlar e, videomuz bu kadardı. E, biz de mangal yapmaya geldik zaten. Şöyle göstereyim. E, piknik alanı burası. Silivri Selimpaşa'da. Güzel bir yer. Eğer bu tarafa yolunuz düşerse muhakkak burayı e, öneririm size. Gelip burada piknik yapabilirsiniz. Evet, evet arkadaşlar, e, videom bu kadardı. Umarım yardımcı olabilmiştir. E, eğer soracağınız bir şeyler varsa lav taşı mangalı ile alakalı sorabilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Paylaşmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.